Merhaba arkadaşlar. Tabii dışarıda birinci basın toplantısına girdikten sonra burada konuşacak pek fazla bir şey kalmıyor. Bir de aynı şeyleri aslında bilemiyorum bu nasıl olmalı ya. Yani çünkü bir teknik adam olarak birçok şeyi anlatıyorsunuz orada. Bir daha tekrarı veya başka bir şeylerde bulmak <laughs> zorundayız. Oyunun 90 dakikalık geneline baktığımızda kanaatime göre oyunun hakimiyeti bizdeydi. Hücum gözüktük ama son orta paslarında boştaki adamı bulup skor yapacak gol vuruşunu yapamadık. 4 maçtır görevin başındayız. Bunun 3'ünü deplasmanda oynadık. 8 puan, yani maç başı 2 puan ortalaması geliyor. Eğer bunu ileriki maçlara yayarsak gayet başarılı bir şekilde bu tehlikeli bölgeden çıkarız. Bence zevkli bir maç oldu. Oyunun bir bölümü Umut'u aldığım oyundaki bölümde özellikle o konuya değinmek istiyorum. Tabii oyuncumuz bozuldu. Sonra kendisini hem ikaz ederek şu açıklamayı bulundu. Biz ona bir oyun görevi verdik. Daha sonra oyun içerisinde pozisyonunu değiştirerek de maçı izledik. Rakibimiz bir hamle yaptı. Biz de bir hamle yaptık Umut'u çıkararak. Aslında Umut oyunun içinde kaldığı süreçte verdiğimiz görevi çok başarılı bir şekilde yapan ama 3 oyuncu değişiklikleri var arkadaşlar. Zaman zaman bunu maçlarda yaşıyoruz. Oyuncular oyundan çıkarken bozuluyorlar. Halbuki bir futbol 90 dakikalık oyunda bazen teknik adam 20. dakikada değişiklik yapabilir ve yapması gerekiyor. Biz teknik adamlar genelde ya 45'i bekliyoruz ya 60'ı bekliyoruz. Bunun arkasında yatan birçok neden olabiliyor teknik adamlar adına. İşte almayayım, biraz daha bekleyeyim, oyuncu bozulma. Her teknik adama göre bu değişiyor. Aslında biz bu düşünceyi, bu felsefeyi değiştirmemiz lazım. Oyuncu da öğrenmesi gerekir. Çünkü rakip takımın teknik adamı hamle yapıyor. Karşı bir hamle yapmak zorundasınız. Karşı hamle yaparken oyunun skoru ne durumda? 0-0 mı? Galip misin? Veya takımın iyi oynuyor. Hangi bölgelerde iyi oynuyor? Nasıl bir oyuncuya ihtiyacınız var? Özellikle bu konuya vurgulamak istedim. Tabii sonra kulübede anlattım. Oğlum sen kötü diye çıkmadın ki. Ya bir değişiklik yapacağız. Onun için daha sonra da kendisi söylediklerimi anlayınca daha mutlu oldu. Dolayısıyla iyi bir maç çıkardığımızı düşünüyorum. Buradan Antalyaspor'a, Bülent Hoca'ya başarılar. Çünkü hafta içerisinde bir kupa, sonra içeride Bursa maçı oynayacağız. Hayırlısı olsun.